Merhaba arkadaşlar, Annenin tariflerine hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, asla erime göstermeyen bir turşu tarifiyle karşınızdayım. Öncelikle 5 litrelik kavanoz kullandığım için ona uygun salatalıklarımın uçlarını kestim ve daha sonrasında da bıçak yardımıyla 2-3 yerinde böyle bu şekilde batırarak delikler açtım arkadaşlar. Aynı işlemi bütün salatalıklarıma uyguladım. Siz de bu miktarı kavanozlarınıza göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Öncelikle kavanozumuzun temiz ve kuru olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Daha sonrasında altına birkaç tane sarımsak ilave ediyoruz en alt tabanına. Sarımsakların kabuklarını dediğim gibi daha öncesindeki domates turşu tarifimde de söylemiştim arkadaşlar. Eğer kabukların daha kolaylıkla soyulmasını istiyorsanız öncelikle belli bir miktar sıcak suda bekletirseniz daha kolay kabuklarından ayırabilirsiniz. Sonrasında tüm kavanozumuzu bu şekilde sıkı bir şekilde salatalıklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Salatalıklarımızı yerleştirdikten sonra orta tabanına ara ara sarımsak ilave etmeyi özen gösterelim arkadaşlar. Bir salatalık, bir sarımsak, bir salatalık, bir sarımsak şeklinde sıralamamıza devam ediyoruz. Bu şekilde tüm kavanozumuzu dolduruyoruz. Dediğim gibi ben 5 litrelik kavanoz kullandım ama bu miktarı siz artırabilir, azaltabilirsiniz arkadaşlar. Tüm kavanozumuzu doldurduktan sonra en üst kısmına da sarımsaklarımızı ilave ediyoruz ve daha sonrasında sirkemizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Sirkemizin miktarı daha önceden de domates turşusunda söylemiştim. Kavanozumuzun litresi ne olursa olsun hiç önemli değil arkadaşlar. Yarısından bir parmak eksik bir şekilde sirke ilave ediyoruz. İster bu 1 litre olur, ister bu 8 litre olur, hiç fark etmez. Dediğim gibi yarısından bir parmak eksik olacak şekilde sirke ilave etmemiz gerekiyor. Daha sonrasında tüm sirkemizi ilave ettikten sonra üzerine önceden kaynatılmış, soğutulmuş su ilave ediyoruz. İsterseniz siz direkt sıcak suyla da yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Muhakkak kaynatılmış, soğutulmuş su ilave ederseniz turşu suyunuz daha berrak olur. Musluk suyu ilave ederseniz de ömrü kısalır ve bu şekilde hani sünmeler olabilir. O yüzden de muhakkak dediğim gibi kaynatılmış, soğutulmuş su kullanın veya sıcak su da kullanabilirsiniz. Tüm suyumuzu döküyoruz. Sonrasında arkadaşlar kavanozlara doldurduğum su ve sirke karışımını geniş bir kaba tekrardan boşaltıyorum. Bunu yapmamın amacı daha homojen bir karışım elde etmek. Şimdi salamura tuzumu ve şekerimi bu aşamada ilave ediyorum. Her 1 litreye karşılık gelecek şekilde bir yemek kaşığı salamura tuz ilave ediyorum. Ben 5 litre kavanoz kullandığım için 5 yemek kaşığı salamura tuz ilave ettim. Sonrasında da Toz şeker ilave ettim. Dolu dolu olmayacak şekilde arkadaşlar, hatta yarım kaşık da kullanabilirsiniz. Yarım veya dolu dolu olmayacak şekilde bir çay kaşığı şeker ilave ediyoruz. Toplamında 1 litreye karşı olarak, yani 5 litre olduğu için de 5 çay kaşığı toz şeker ilave ettim. Yani litre başına arkadaşlar 1 yemek kaşığı ve 1 çay kaşığı şeklinde olacak. Daha sonrasında arkadaşlar karışımımı karıştırdıktan sonra turşumun üzerine, salatalıklarımın üzerine birkaç tane limon ilave ettim. Sonrasında da üzerini maydanozla kapattım. Siz dilerseniz limon yerine limon tuzu da kullanabilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave edebilirsiniz. Limon eklemeyeceksiniz. Her zaman limon ekliyorum ve bu şekilde daha çıtır çıtır oluyor turşularım hep. Daha sonrasında da üzerine karışımımı ilave ediyorum. Ta ki karışımım bitene kadar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Kanalımın büyüyüp gelişmesi için vermiş olduğunuz tüm destekler için ayrıca çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ölçüleri tam yaparsanız 1 litreye 1 yemek kaşığı ve 1 çay kaşığı gelecek şekilde tuzumuzu ve şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra da sıkı bir şekilde kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 günlük sonuçta salatalıklarımızın rengi sapsarı oldu ve suyumuz berraklaştı. Kesinlikle bu tarifi eğer turşu kurmadıysanız yapın ve pişman olmayacaksınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.